Şerit getir, şerit buraya.
Geldi mi abi? Görüntü geldi mi?
Katliamların ardı arkası kesilmiyor.
Görüntü geldi mi Mustafa abi?
Sultanahmet Meydanı'nda gerçekleştirilen canlı bomba saldırısında resmi rakamlara göre en az 10 kişi öldü, 15 kişi yaralandı.
Mustafa abi, canlı bomba. Mustafa abi. Canlı bomba, canlı bomba.
Başbakan Ahmet Davutoğlu saldırıya ilişkin yaptığı açıklamada yaşamını yitirenlerin tamamının yabancı uyruklu olduğunu belirterek saldırının yabancı uyruklu IŞİD militanı tarafından gerçekleştirildiğini açıkladı ve yayın yasağı getirildi.
Ölüler var şu anda. Çok sayıda yaralı ve ölü var, evet. Açtım. Evet abi, görüyorum. Tamam. Açtım 3G'yi.
28 Aralık 2011'de Türk savaş uçakları Şırnak Uludere'yi havadan bombaladı. Bombalamada 34 kişi öldü. Ölenlerin 19'u henüz reşit bile değildi. Dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan, TSK'ya ve Hava Kuvvetleri'ne teşekkür etti. Yayın yasağı getirildi. 11 Mayıs 2013, Reyhanlı ilçe merkezinde iki bombalı aracın patlatılmasıyla 54 kişinin öldüğü, 146 kişinin yaralandığı korkunç olay, Türkiye'de yapılan en büyük terör saldırısı olarak kayda geçti. Yayın yasağı getirildi. 13 Mayıs 2014'te Manisa'nın Soma ilçesindeki kömür madeninde çıkan yangın nedeniyle 301 madencinin ölümüyle sonuçlanan maden katliamında Türkiye Cumhuriyeti'nin en çok can kaybıyla sonuçlanan iş cinayeti olarak kayda geçti. Yayın yasağı getirildi. 5 Haziran 2015'te HDP'nin Diyarbakır mitinginde Demirtaş'ın konuşmasından önce iki ayrı patlama meydana geldi. Patlamada 5 HDP'li yaşamını yitirdi, 400'den fazla kişi yaralandı. Yayın yasağı getirildi. 20 Temmuz 2015'te Urfa'nın Suruç ilçesindeki Amara Kültür Merkezi önünde Kobane'nin yeniden inşasına destek olmak için giden gençler hedef alındı. Patlamada ilk belirlemelere göre 32 kişi öldü, 100'ün üstünde vatandaş yaralandı. Patlama, IŞİD'le bağlantılı olduğu düşünülen canlı bombanın intihar saldırısıyla gerçekleşti. Yayın yasağı getirildi. 10 Ekim 2015'te Ankara'da Emek, Barış ve Demokrasi mitingine yönelik çifte bombalı saldırıda en az 100 kişi yaşamını yitirdi. Saldırının ardından polisler alana gaz bombası attı. Ambulansların geçişi bir süre engellendi. Ülke genelinde 3 günlük yas ilan edilirken emek örgütleri de 2 günlük genel grev yapılacağını duyurdu. Türkiye'nin birçok ilinde sokağa çıkılırken bazı illerde polis saldırıları yaşandı. Yaşanan katliamların hiçbirinde siyasilerden istifa eden olmadı.